Sef bizi Dingshen adasında paramparça etti. Ama orası Hargreave'in deneme tahtasıydı. Orada gömülü ne bulacağımızı biliyordu. Nano giysilerin onları bulunca ne yapacağını merak ediyordu. Seflerin sahasına girdiğimizde giysi teknolojisine ne olacağını, içindeki insanlara ne olacağını bilmek istiyordu. Bu sikik herif için önemimiz bu kadardı. Nano giysi programı için kobaylar. Seflerle yapacağı savaş için fişe takılmış insan parçaları. Bunu inkar etmeye çalışmadı bile.
Ben onları insan ötesi savaşçılar yaptım. Sen de askersin. Gerektiğinde kurban vermeyi iyi bilirsin.
Yalan söyledi. Ben gidince arkamdan güldü. Geri geleceğimi, başka seçeneğim olmadığını söyledi.
Bu insanların kazanabileceği bir savaş değil. Artık gelecekteyiz.
En kötüsü de haklı olmasıydı. Orospu çocuğu her şey hakkında haklıydı. Seflerle çarpışmak için kendini hazırladı. Ama bunu bitiremeyecek kadar zayıftı.
Ve ölüm artık sadece bir detay. Acıklı ama.
Geri gelmek zorundaydım bulduklarımdan sonra. Ama çok geç kaldım kardeşim. Hem de çok geç. Kafam bomboktu. Ve siktiğim istila merkezinin ortasındaydım. Belki Hargreave bunu da görmüştü. Adam sonuçta bütün asırda yaşadı. Neler gördüğünü kim bilir. Görmediği tek şey sendin Alcatraz. Giysi olmadan öleceğimi biliyordu. Onun yardımı olmadan. Ama seni bulacağımı hiç düşünmemişti.